Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsnedini okumaya devam ediyoruz Rabbimizin izniyle ve ona hamd ederek ve Abdullah İbni Ömer'e ait rivayetlerle baş başayız. dört bin beş yüz elli dördüncü hadis-i şerifle devam ediyoruz. Salim babasının şöyle dediğini rivayet etmiştir. Salim, Abdullah İbni Ömer'in oğlu, babasının şöyle dediğini rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın haya, utanma konusunda din kardeşine nasihatlerde bulunduğunu görünce haya imandandır buyurdu. Bir adam kardeşine haya, utanma konusunda nasihat ediyor. Anlayabildiğim kadarıyla yani çekingenlik yapma, atak ol, böyle her şey girişken ol, niye böyle utanıyorsun filan türünden galiba belki ticari konuda, başka konularda onun o iffetini, o çekingenliğini yırtmasını istiyor biraz. Nasihatlerde bulunuyor. Doğru bu zannıyla böyle yapıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise bunu şöyle durdurdu. Haya imandandır buyurdu. Yani bu kınanacak, bu kötülenecek, bu durdurulacak bir özellik değil. Herkes aynı olmaz. Herkesin yapısı farklı, karakterler değişik. Utanma ise Müslümanın imanıyla ilgili bir durum ve bu da övülecek bir konudur. İnsanlar uyuz olmasın, pinti olmasın, insanlar böyle köşelerine çekilmiş Allah'ın dini yaşama noktasında korkak olmasın. Evet ama haya imandandır. Bu da tespitimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim için koyduğu ilke. Çünkü Hazreti Adem'den bu yana durum da böyledir. Adem atamız ve Havva anamız günahı işledikten sonra o yenilmemesi gereken ağaçtan tattıktan sonra vücutlarındaki elbiseler dökülmüş ve ilk duygular utanç olmuştu. Cennet yapraklarını, ağaçların yapraklarından vücutlarını örtmüştü. Dolayısıyla haya imanla alakalı bir bilgidir. O zaman şöyle de desek olur galiba. Hayamızın sınırlarını da iman tespit eder. Yani nereye kadar utangaç olacağız? Namaz kılamıyorum, utanıyorum çünkü. Kur'an okuyamıyorum, utanıyorum çünkü. İşte şöyle bir kıyafet giyemiyorum, utanıyorum çünkü. Böyle olmaz.
Benim neye, ne şekilde utanacağımı, ne kadar utangaç olacağımı da imanım belirleyecek. Elbet şahsiyetten kaynaklanan farklılıklar var ama her Müslüman, her imanlı hayalıdır. Ve onun hayasının sınırlarını iman belirleyecektir. Bu bakımdan utanmayı azaltan şeyler imanla alakalıdır. İnsanlara şu tür kıyafeti dayatır. Mesela falan sporu yapıyorsanız şöyle şort giyeceksiniz, böyle kıyafetiniz olacak. Bu ilkeyi getirir dünya sistemi. Eğer şurada oturup kalkacaksanız şöyle şöyle giyecek, şöyle davranacaksınız. İnsanlarla böyle olacaksınız der dünya sistemi. Yani şeytan ve dostlarının oluşturduğu heva hevesten, fikirlerden kaynaklanan dünya. Şimdi onların bir imanı var. Onların oluşturmak istediği bir anlayış var. Ve onun da getirdiği bir utanma ortamı olacaktır. Bir bakıyorsunuz gerçekten çok utangaç, özel hayatında, normal hayatında başını yerden kaldırmaz yaşayan bir kızcağızın ama bir imanı da var ki başka bir konuda şunu şöyle yapmalı, çok rahat o ortamda her şeyini sergileme imkanı bulabiliyor. Çünkü imanı öyle. Karakteri aslında kişiliği başını yerden kaldırmayacak kadar diyelim ki bir utanma abidesi. Fakat inandığı sistem, dünya onu istediği hale çevirebiliyor. Öyleyse benim de hayamın sınırlarını iman belirleyecek. İmandan kaynaklanan bir utangaçlık da kızılacak bir durum, kınanacak bir durum olmayacak. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz altmış birinci hadis-i şerif de şöyle. Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şu azaba uğramış kavmin topraklarına ancak ağlar vaziyette girin. Eğer ağlamıyorsanız oraya girmeyin. Çünkü onların başına gelenlerin sizin de başınıza gelmesinden korkuyorum buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim en iyisini bilir ama Tebuk seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hicr denen mevkiden geçerken Semud kavminin yurdu, onlar orada yok edildiler ama binaları duruyor, köşkleri duruyor, dağların içine yonttukları, kuyuları duruyor. Böyle bir ortamdan geçerken hızlı geçilmesini istedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bu bölgeden geçerken de gözler yaş akıtacak, Duygularımız hiç olmazsa üzüntüyle dolacak ve düşüneceğimiz konu, burada helak olmuş bir kavim var. Allahu Teala peygamberlerine isyan sebebiyle bunları helak etti. Biz de şimdi buradayız ve Allah korusun bizim de başımıza bu gelirse diye tedirgin oradan süratle geçip gidiyoruz. O kavmin nasıl bir lanetle yok oldukları ortada. Onları elbette biliyor, kitabımızdan okuyor ve fakat onların başına gelenler bizim başımıza gelmez demeden Müslüman kitabın ayetlerindeki tehditleri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerindeki ikazları kendisine alarak yürüyor. Bu ayetler, bu ikazlar, bu ihtarlar kafirleredir, bize değil diye düşünmüyoruz. Bizzat hemen kulluk noktasından düşünerek bütün uyarıların, tembihlerin, ikazların bize olduğunun imanındayız. Bize söylüyor Resulullah, bize konuşuyor. Bak sana konuşuyor demiyoruz. Seni anlatıyor demiyoruz. Turist mantığıyla da girmeyeceğiz. O taraflardan böyle bir kalıntı ortamlarından geçerken illa yolumuz düşüp geçeceksek, bakacaksak, burada böyle bir kavim yaşamış diye göz gezdireceksek gönlümüz ve gözümüz ağlar vaziyette olacağız. Değilse fotoğraflar çektirmek, pozlar vermek, böylece oranın ne olduğunu, kimler yaşadı, kimler gitti, ne yaşandı burada hiç düşünmeden sadece yeryüzünün üzerinde halen kendisine odaklanmış, kendini merceğin önüne koymuş kimseler haline geliriz ki bu da bir kayıptır. Aslında bu da diyelim ki Semud kavmi ise gittiğimiz yer onun kalıntıları ise Semutlu olmadır. Onlara benzemedir. Onların hayatıyla bizim hayatımızın aynılaşmasıdır. Eyvallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini okumaya devam ediyoruz. dört bin beş yüz altmış üçüncü hadis-i şerifle devam edelim. Abdullah İbni Ömer'in rivayet ettiği. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yahudiler sana selam verdiği zaman Esselamu aleyk, ölüm üzerine olsun demektedir. Dikkat et. Sen de onlara ve aleyk diye cevap ver. Aynen sizin üzerinize olsun. İbn Ömer bir rivayetinde de şöyle demiş. Yahudiler size selam verdiği zaman ve aleyküm diye cevap verin. Yani sizin üzerinize olsun. Çünkü onlar Esselamu aleykum, ölüm üzerinize olsun demektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize kafirlerin tavırları karşısında nasıl bir tavır takınacağımızı da öğretmekte. İslam elbette cihad ortamında, savaş ortamında gereken Kavgayı, savaşı, mücadele yapan bir cesurluğu, cesareti bize öğretiyor. Ama insanlarla birlikteysek karşımızdakinin sahtekarca ama kendini saklayarak yaptığı saldırılar karşısında hem uyanık olmayı ama hem de yumuşak huylu olmayı bize emrediyor. Yumuşak huylu oluşumuz onların yakasını paçasını toplayıp ne diyorsunuz, buna biçim konuşma, ağzını yırtarım gibi bir tavır yerine onların dediklerini aslında anlıyoruz ve onların hakaretlerini aynen onlara döndürecek latif bir sözle cevap veriyoruz. Yani altta da kalmıyoruz aslında. Yani onların bu yaptıklarını yutmuyoruz. Müslüman uyanıktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize bu uyanıklığı bildiriyor. İşte Yahudi model böyle bir ağız var. Esselamu aleykum demek yerine lam harfini yutarak Esselamu aleyküm diyor adamlar ve selameti, esenliği, Allahu Teala'nın selam isminin ulaşmasını değiştirip ona ölüm tınısı tonu veriyorlar ve ölüm üzerine olsun diyorlar. Bunu böyle anladığımda, onların bu numaralarını kavradığımda ne diyeceğim? Onlar gibi olamam ya. Yani köpek ısırdı diye ısıramam ya. Fakat tamamen de tepkisiz kalamam. Onların sözünü bu şekilde savacağız. Peygamberimiz böyle öğretti. Ve aleyk diyeceğiz ya da ve aleykum diyeceğiz ve sizin üzerine olsun. Ne dediyseniz bize aynısı size olsun diyecek ve sözü onlara ulaştıracağız, ileteceğiz. Yahudi karakteri Süleyman Peygamber'den sonra başlayan bir din bozma işidir. Ve onlar kelimelerini yerinden oynattılar, kavramları değiştirdiler. Böyle kelime oyunlarıyla insanlarla dalga geçmeyi, hakaret etmeyi severler. Kelime ve kavramların içerisine başka şeyler saklayarak sunarlar insanlara ve bu oyunlarla yeryüzünde enteresan işler, güç kuvvet denemeleri yaparlar. Aldatmaya yönelirler. Çünkü insanlar hafife alırlar. İnsanlar bunu anlamıyor diye düşünür, küçültürler. Kıvrak zekalarına güvenirler. Farklı bir yapı taşır kafalarındaki her bir kelime ve kavram. Bunlarla da yeni bileşkeler, yeni ifade biçimleri oluştururlar. Biz anlamayız. Bir şifredir belki onlar. Bir marka adam verir, eşya üretir, adını şu şekilde koyar. Biz saf Müslümanlar, düz insanlar bunu anlamayız. O bu markayla, içine koyduğu kelimelerle benimle dalga geçer. Benim imanımla dalga geçer. Benim Müslümanlığımla dalga geçer. Bütün dünya ile böyledir. Hafife alır ya da başka bir mesaj verme derdindedir. Müslüman Bunları fark etmeye çabalar. Değilse de işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği aynen size olsun deriz ve onlara bunu geriye iade ederiz. Bu zihniyeti, bu kelimeleri ve kavramları gücümüzün yettiği ve anlayabildiğimiz kadarıyla. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz altmış beşinci hadis-i şerif de şöyle. Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdiği emirleri dinleyip itaat etme üzerine biat ettik. Müslümanlar böyle yaparlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle eklerdi. Gücünüzün yettiği kadarıyla. Gücünüzün yettiği kadarıyla. Başka bir defasında Abdullah İbni Ömer bunu rivayet ederken şöyle dedi. Gücümüzün yettiği kadarıyla dememizi isterdi. Yani birinci rivayeti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor, gücünüzün yettiği kadarıyla diyor. İkinci rivayette ise bunu bizzat Efendimiz söylememizi bize emrediyor. Ya Resulallah, senin emirlerini dinleyip itaat etmeye biat ediyoruz, gücümüzün yettiği kadarıyla diyeceğiz. Bu merhamet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize merhameti. Evet ben işittim, işittiğim şeylere de itaat edeceğim. Emirler ve yasakları duydum ve onu uygulayacağım. Ama insanım, ama hatalıyım, ama unutkanım. Ne olacak? Gücümün yettiği kadarıyla eki bizi rahatlatıyor ve din konusunda da, Müslümanlık konusunda da nasıl merhametli bir çağrıyla karşı karşıya olduğumuzu bize öğretiyor. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz yetmiş beşinci hadis-i şerif, Ali bin Abdurrahman el-Muavini şöyle dediği rivayet edilmiştir. İbn Ömer'in yanında namaz kılarken çakıllarla oynayınca Abdullah İbn Ömer, çakıllarla oynama. Bunu yapmak şeytandandır. Sen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı gibi yap. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yapardı dedi. Ebu Abdullah dedi ki Abdullah İbni Ömer Resulullah'ın secde edeceği yerdeki çakılları eliyle bir defa temizlemesini kastetmiştir. Yani secde edeceği yer, orayı düzlüyor eliyle bir defa, tamam. Ondan sonra oynayıp durmuyor. Yine fizik anlamda zorlandığımız bir hadis-i şerif olacak bu. Çünkü böyle mescitlere sahip değiliz. Halının, kilimin olduğu camilerimiz, mescitlerimiz var. Buralarda çakılla oynamak diye bir şey söz konusu olmayacak.
Ama hadis-i şerif kulluk için oturduğumuz ortamda sağa sola takılmamak gerektiğini sanki bize söylüyor. Çakıllarla oynamayacağız, etrafımızla sağla solla bakıp durmayacağız. Bugün evet halı kilim var fakat ellerde de başka oyuncaklar var. Şöyle ışıklı, ekranlı şeyler var. İnsanlar onlara takılabiliyor, takılabiliyoruz. Onlarla oynuyoruz. Çakılların daha kötüsü, beteri olan şeyler. Bunlarla da oynamayalım. Yani bulunduğum yer, seccade, namaz kılacağım ortam sıkıntılıysa bir kez düzeltiyoruz ve devam ediyoruz. Namazda olduğumuzu, namaz için durduğumuzu unutmadan. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz seksen üçüncü hadis-i şerif. Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi gününde Kabe'nin merdivenlerinde durup şöyle buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği gün Kabe'nin merdivenlerinde durup şöyle buyurdu. Mekke'nin fethine dair vaadini yerine getiren, bunda kuluna yardım edip düşman topluluklarını tek başına hezimete uğratan Allah'a hamdolsun. Bilmiş olun ki kırbaçla veya asayla bilerek öldürmeye benzeyen hata ile öldürmenin diyeti kırk tanesi gebe olmak üzere yüz devedir. Bilmiş olun ki cahiliyeden kalma bütün üstünlükler, kan gütmeler ve kavgaya çağırmalar, kan gütme ve mal davaları anlamında bugün ayaklarımın altındadır. Ancak hacılara su dağıtma işi ve perdedarlık yine aynı kişilerde kalacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi gününde Kabe'nin hemen yanında, herhalde kapının yanındaki o merdivenlerde insanlara konuştu, hutbe verdi ve hutbesine hamd ile başladı. Hamd ederken şöyle dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Elhamdülillahillezî sadaka va'de ve nasara abde ve hezemel ahzâbe vahde. Böyle hamd etti. Öyle ki vaadinde sadık olan, doğru olan. Çünkü Allah ne vaat etmişti? Zafer vaat etmişti ve bu gerçekleşti. Kuluna yardım eden, kulu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yardım eden ve bütün birlikleri, yani Yahudiler ama diğer müşrik kabileler ve yönetimler hepsini tek başına bitiren, hezimete uğratan Allah'a hamdolsun dedi. Böylece övünmek yok, gururlanmak yok, işi kendinden bilmek yok. Hamdimiz Allahu Teala'ya, o bunları gerçekleştirdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra dedi ki bir öldürme diyeti ifade etti.
Bilerek değil ama bilerek öldürürcesine hataen öldürmelerde diyet var, kısas yok. Bunun diyeti ise dedi, bu şekilde öldürmenin diyeti ise kırk tanesi gebe olmak üzere yüz devedir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cahiliyeden kalma olan iki konunun ayakları altında olduğunu söyledi. Bunlardan birisi kan davaları, diğeri ise mal davaları. Mal adına yapılan kavgalar ve kavga çağrıları ya da kan dökme ile ilgili olarak yapılan çağrılar ve devam eden davalar, bunlar bitmiştir ve ayaklarımın altındadır. Ama cahiliyeden kalan iki uygulama var ki onları kaldırmıyorum. Onlar aynı kişilerde kalacak. Birisi su dağıtma işi hacılara, diğeri de Kabe'nin örtüsüyle ilgili görev. Bunlar aynı kişilerde kalmaya devam edecektir dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz seksen yedinci hadis-i şerif. Abdullah İbni Ömer şöyle dediği rivayet edilmiştir. Allah ondan razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem karşılıklı lanetleşen çifte içinizden bir yalan söylüyor. Ama her ikinizin hesabı Allah'a kalmıştır. Sen de artık bu kadınla bir araya gelme buyurdu. Adam da dedi ki ey Allah'ın Resulü, mehir olarak kadına verdiği mal ne olacak deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadından alacağın bir şey yok. Eğer iddianda doğruysan verdiğin mal onunla birlikte olmana karşılıktır. Eğer yalan söylüyorsan da bu malı zaten hiç alamazsın buyurdu. Benzer konular geçti ama farklı bölümler var, tekrarlıyoruz. Böylece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çağına dair bilgilerimiz çoğalacak. Karı koca arasında lanetleşme ne zaman olurdu hatırlayalım. Eğer kadın kocası tarafından başkasını evine getirmiş ve onunla birlikte oluyorken görülür ve adam hiçbir şahidi olmadığı halde koşar ve durumu Allah Resulü ve onun ya da yerinde olan yetkili Müslümana iletirse, derse ki böyle böyle bir şey var ve şahidim yok, şahidim sadece ben. Bu durumda dört şahit getirmediği için bu adam iftira cezasıyla seksen sopa yemesi gerekir. Çünkü zina cezasının uygulanabilmesi için dört şahidin olayı tam net görmesi gerekecek. Fakat bu durum bir başka. Adam kendi hanımıyla alakalı böyle bir tespit ortaya koyuyor. Bunun üzerine kadın çağrılır. Eğer kadın tamam ben böyle bir günah işledim derse evli olanlara yapılan ceza ile recm edilir. Fakat kadın derse ki hayır kocam yalan söylüyor. İşte o zaman karşılıklı lanetleşirler. Dört defa adam kendi doğruluğuna, kadın yalancılığına şehadette bulunur. Beşincisinde eğer ben yalan söylüyor kadın doğruysa Allah'ın laneti üzerime olsun der. Böylece iftira cezası seksen sopa yemekten ve ebedi şahitliğinin reddinden kurtulur.
Sıra kadındadır. Kadın da bunun üzerine der ki hayır kocam yalan söylüyor, kocam yalan söylüyor diye dört defa yemin eder. Beşincisinde eğer o doğru ben yalansam, yalancıysam Allah'ın gazabı üzerime olsun der. Bunlardan birisi hangisi yalan söylüyorsa ebedi cehennemi kazanacak ama dünya cezalarına ikisi de kurtulmuş olacaktır. Burası böyledir. Şimdi adam böyle bir suçlama yapmış ve sonuçta karı koca ayrıldılar. Peki mehir ne olacak dedi adam. Ben buna mehir vermiştim evlenirken. Boşanacak ya, mehir ne olsun? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedik sana bundan bir şey yok. Eğer iddianda, sözlerinde doğruysan bu kadınla alakalı, bugüne kadar ki onunla beraberliğin için bu mehir tamamdır. Sen bu mehri onun için vermiş oldun zaten. Yok, yalan söylüyorsan da zaten alacağın hiçbir şey yok dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. dört bin beş yüz seksen sekizinci hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif'i kuşattığında, Taif Mekke'den sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Huneyn Savaşı sonrasında vardığı şehir biliyorsunuz. Mekke'ye çok yakın. Orayı kuşattı. Kuvvetli bir kaleleri var. Kuşatmada uzadı. Bir şey elde edemedi. Bunun üzerine dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnşallah yarın döneceğiz buyurdu. Fakat sanki Müslümanlar bundan memnun kalmadılar. Yani yarın da savaşa devam etsek de belki bir açıklık olur, belki bu işi başarırız. Efendimiz dedi ki o halde yarın sabah savaşa hazır olun dedi. Hücuma hazır olun. İkinci günkü savaşta bu sahabelerden pek çoğu yaralandı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnşallah yarın döneceğiz buyurunca ashab Resulullah'ın bu kararına sevindi. Onların bu durumu, ashabının bu sevinci Peygamber Efendimiz'i güldürdü. Çünkü dün gitmeye istekli olmayanlar biraz çok yara alınca da gitmeye istekli oldular. İnsanoğlunun yapısını anlatan bir bilgiyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatından böylece okumuş oluyoruz. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz doksan birinci hadis-i şerif İbn Ömer aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazından sonra, farz namazından sonra iki rekatte namaz kılardı. Hemen dört bin beş yüz doksan ikinci hadis-i şerifte böyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şafak aydınlandığında iki rekat namaz kılardı. Yani sabah namazından önce de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat namaz kılardı.
Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz doksan yedinci hadis-i şerifi okuyacağım. Nafi'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Seleme oğullarından bir adamın İbni Ömer'e şunu anlattığını işittim. Ka'b bin Malik'in cariyelerinden biri Sel'a'da koyun otlatıyordu. Koyunlarından biri ölmek üzereyken cariye keskin bir taşla onu kesti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ka'b bin Malik'in onun etinden yiyebileceğini ona söyledi. Ka'b bin Malik'in cariyesi Medine yakınlarında bir dağ var. Onun yamaçlarında koyun otlatıyor. Sel'a dağının eteklerinde koyun otlatıyor. Bıçak yok yanında. Hayvan ölmek üzere olunca onu helal bir şekilde yiyelim diye hemen keskin bir bıçakla kesmesi gerekir ama yok. Bir kaya parçası buldu, bir taş buldu keskin. Onunla hayvanı kesti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan yiyebileceğini söyledi Ka'b bin Malik'e. Yine Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin beş yüz doksan dokuzuncu hadis-i şerif Mücahid'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Mekke'den Medine'ye kadar İbn Ömer'e yoldaşlık yaptım. Ancak onun Resulullah'tan sadece tek bir hadis rivayet ettiğini işittim. Evet, hadis aktarımı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize ulaştırılması onların işi olmuş. Fakat yine de bu konuda çok dikkatli ve titizler. Peygamberimiz diyor ki demek ağır bir vebal. Bundan dolayı da titizleniyorlar. Öyle sürekli ağızlarında şöyle dedi böyle dedi diye bir ifade de yok anlamında bunu anlayacağız. Hassas bir şey söyleyeceklerinde, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir bilgi aktaracaklarında böylesi bir dikkatleri var. Ne demiş o hadiste Abdullah İbni Ömer Mücahide? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydık. Kendisine hurma göbeği getirildi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ağaçlardan öyle bir ağaç var ki o Müslümanlardan biri gibidir. Ağaçlardan öyle bir ağaç vardır ki o Müslümanlardan biri gibidir buyurdu. Yani Müslümana çok benzeyen bir ağaç. Başka bilgilerde yaz kış meyve verir anlamında ya da yeşil kalır anlamında bilgiler hatırlıyorum. Abdullah İbni Ömer diyor ki ben o hurma ağacıdır demek istedim. Fakat baktım o topluluğun en küçüğü olduğumu görüp sustum. Bir süre sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat kendisi o hurma ağacıdır buyurdu. Yani ben bunu bildim. Hurma ağacı olduğunu anladım. Fakat diyemedim. Topluluğun en küçüğüydüm. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz bekledi ve sonra cevabı kendisi söyledi.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde sorulu cevaplı da Rabbimizin öğrettiği bilgileri Müslümanlara öğretmeye devam ediyor. Bu şekilde bir yöntemi de kullanıyor. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde dört bin altı yüzüncü hadis-i şerif yine Mücahid'in şöyle dediği rivayet edilmiştir. Abdullah İbni Ömer Mekke'nin fethine katıldığında yirmi yaşındaydı. Abdullah İbni Ömer Mekke'nin fethine katıldığında yirmi yaşındaydı. Huysuz bir atı ve ağır bir mızrağı vardı. Abdullah atı için taze ot toplamaya gidince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikkat et Abdullah, Abdullah dikkat et demeye başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine karşı çok şefkatli ve onların başına bir şey gelmesin için de endişeli. Onları da teyakkuzla doğru hareketlere çağırıyor. Tedbir almalarını istiyor. Abdullah İbni Ömer genç. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gözdelerinden, sevdiklerinden yirmi yaşlarında, atı öyle huysuz bir at, elinde de ağır bir mızrak var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başına bir şey gelmesinden korkuyor, düşüp şaşmasından korkuyor. Dikkat et, dikkat et diyor. Böyledir. Biz de birileri bizim hakkımızda aman dikkat et şunu yapma dediğinde huysuzlaşmayalım. Yani adam bizi eleştiriyor gibi aklımıza bir şey gelmesin. Evet öyle diyecek. Endişeleneceğiz, dikkat et diyeceğiz. Dua edeceğiz. Bu şefkattendir. Bu şefkati de çok görmeyelim büyüklerimize. Allah büyüklerimize şefkat, küçüklerimize de onlara karşı merhamet duygusunu ihsan etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.